Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte sütsüz, yumurtasız, vegan bal kabağı ve cupcake yapacağız.
Bugün sizlerle birlikte sütsüz, yumurtasız, vegan bal kabağı cupcake yapacağız. Ee, malzemelerimiz un, bal kabağı, şeker, yağ.
Malzemelerimiz. Bir dakika. Kabartma tozu, vanilya, keten tanesi, tarçın, elma sirkesi ve tuz. Bu kadar. Alayım. Tamam.
Tamam.
Ondan başlıyoruz arkadaşlar.
Dur.
Ha, sen dök. Tamam.
Kaşık.
Yavaş.
Dökülüyor mu?
Görmüyor musun?
<laughs>
Of, unla oynamak çok güzel yeter. Of, unla oynamak istiyorum.
Ee, şunu mu dökeceğiz?
Evet.
Onu sen dök.
E, bal kabağı. Ezilmiş bal. Bir dakika bekle, ben kaşık getireyim. Lazım.
Dur.
Lazım galiba.
Dur.
Tut şöyle.
<laughs>
Bu da kaldı.
Bu kaşığı yapış.
Ve bu da kaldı.
Ah, şunu dökelim.
Çok güzel kokuyor. Sevdin mi?
Ben sevmedim. Dur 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 dur.
Havuç gibi.
Evet.
Nereye bırakacağız bunu?
Sen karıştır bir. Şeker dökelim mi?
Oha, şimdi olmaz ki karıştırma.
Dur dur.
Şöyle ezeyim biraz.
Şunu da şöyle koyalım. Dur, gel ben.
Çekil. Hmm.
<laughs>
Ezelim şöyle. Çok güzel kokuyor yani.
Kaşığı iyice yapış.
Oh, çok zor. Hadi sen dök malzemeleri.
<laughs> Sen elini yap.
Kaldı. Kaldı şöyle.
Aa, dur. Şunun kaşığı kalmış.
Kaşık var. Bir dakika. Şöyle. Aa, kaldı böyle.
Şunun kaşığı yapışmaz umarım. Dur dur ben yardım edeyim biraz.
Yapışkan bir madde. Yardım edelim. Edelim.
Ben eli yapacağım.
Çekil, çekil. Hmm.
Malzemelerimizi dökelim.
Döker misin? Ah. Parlıyor. Yapmadan önce
Yağ. Yağımızı dökelim, dökelim, dökelim.
e, iyi biraz sıvık olmaya başladı. Çünkü gerçekten çok böyle katı bir şey oldu.
Keşke katmasaktın şunu.
Aha be. Baksana. Yapıştı. Ah, çok zor.
Allah'ım.
Malzemeleri dökmeye devam etsen bu arada.
Sanki kocaman bir şeyle bir yemek yapıyorum gibi. İki, altı tane cupcake yapacaksın işte. Ya ne yiyorsun ya?
<laughs> Bir an vanilya dedin. Ben de gerçek bir vanilya dondurması sandım.
Vanilya dondurması da olur. İçinde hiçbir şey yok ki. Aa, dur.
<laughs>
Bir dakika efendim. Durar mısınız? Rahat rahat şöyle dökülüyor.
De, dedi rahat rahat şöyle dökülüyor. Aynı, aynı zamanda kaşığı yapıştı.
Ne yapacağız? Tüm yapıştı şuna. Bu arada çok slime yapıyoruz. Her şeyi slime gibi sanmaya başladım.
Ben de.
Ne yapacağız?
Ver bana, ver bana, ver!
Hayır, elma. Ver. Şöyle.
Aferin, aynen onu yapacaktım ki.
Aa.
Aynen.
Şimdi de hepsi karıştı ve yapıştı. Ay, elime geldi.
Ben malzemeleri dökmeye devam edeyim. Bu arada malzemelerimiz bitiyor. Farkında değilim.
Sonunda yani. Katma diyecektim ama hadi kat bakalım.
Şöyle dökelim.
Oh, tarçın kokusu.
Ay. Ay dur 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 dur.
Of, sirke kokusu. Bir de sirke kokusu. Öf. Niye ne güzel cupcake sirke katıyorlar ki? Şunu al. Bir yere koy işte. Arkadaşlar karıştırıyoruz. Daha iyi olmaya başladı. Ömer sana elim çok yoruldu. Biraz sen karıştır. Ben de işsiz kalmayayım. Yorul. Sen öyle yorul. Ben de şunları biraz yağlandırayım. Karıştırıyoruz. Sonra da işini yapıyoruz.
Ay bu da çok şeymiş.
Bir dakika.
Biraz da şunu yapayım. Oo, çok şey.
Tamam. Tamam. Yağlandırıyoruz.
Ay ben şunu da
Zor mu? Hı? Öyle bakıyordun bana.
şu an çok. Ama şu an benim için çok da zor değil.
İşte. Tabii öyle desen. Yapalım. Oh canıma da değsin.
Ay.
Ben de onunla oynamak istiyorum birazcık.
Aa, tamam. Ben karıştırayım. Sen bunları yağlandır. Ne yapalım? Heh, şunu şu tarafa çevirelim.
Ellerimi
Şu üçünü sadece yapalım. Onları yapsan.
ee, bir şey getirir misin bana?
Ne?
Şunları karıştırmak için.
Ha işte.
Ah, karıştırdım.
Bir dakika şunları da alalım. O kase tertemiz gibi ama içinde un var. Un var. Mış. Yani. Kaşık ne alaka bu? Yağ mı yiyorsun?
<laughs> Yok. Ben bunları karıştırıyordum.
Yağ yiyor.
Vallahi yağ yemiyordum, başka bir şey yiyordum.
Yağ yiyor.
Yağ yemiyordum.
Daha yumuşak olmaya başladı.
Aynen slime gibi karış.
Ya slime da daha hızlı oluyor. Ama bu çok sert. Sanki beş ton slime jeli katmışsın içine gibi.
Oh ne güzel. Şunları el karıştırınca elim hiç acımıyor.
Karıştırma bitmedi mi?
Hayır, daha şunu bile karıştırmamıştım.
Karıştırmak için bahane arıyor. Yeter artık Mersana, yağları bitireceksin. Bitirmiş bile. Niye filmlerde böyle böyle yapıyorlardı? Ama benimki yavaş yavaş oluyor. Ben de filmler gibi oldum. Film yıldızı Ronika.
Oldu bu iş, hepsini bitirdim. Yağlı şeyi.
Yağları bitirecekti sadece.
Bitirdim.
Of ya. Ben ellerimi yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar karıştırdık ama biraz daha karıştırmasını gerektiğini duydum ama duymuyorum artık. Mersan'cığım yağlandırman bittiyse artık ben şuraları toplayayım.
Yani bir dakika. Şu kalmış, şu da kalmış.
Karıştırmak için bahane arıyor. Gördüğünüz gibi yağ yiyordu.
Yağ yemiyordum. Vallahi yağ yemiyordum. Başka bir şey yiyordum.
Başka ne var mesela yiyecek senin önünde?
Yiyecek senin önünde ne var yani <laughs> onu yedim.
Topluyoruz. Şuraya koyuyoruz. Ha, tamam bitti.
Yağlandırma kalmış yani.
Yeter artık, ver şunu. Mersana.
Tamam.
Mersana. Ee, kaşık. Kaşık. Arkadaşlar kalıplarımızı yağlandırdık. Sonra sen gösteremezsin arkadaşlarımıza.
Ben göstereceğim.
Sen de göster bir kere.
Arkadaşlar bakın. Yağlı.
Evet tamam. Göz, göze, göster, gönderdin. Gösterdin. Hı.
Şunu şöyle koyalım. <laughs>
Ee, tamam. Ağzına kadar doldurmuyoruz. Yarımına kadar dolduruyoruz. Çünkü e, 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 fırının içine işte fırının içine koyduğumuzda dökülebiliyor. O kadar şey oluyor. Kabartması çok gerekiyor.
Şu kadar oldu.
Evet, göstermene gerek yok. Ee, bekliyoruz kendisini dökülmesine. Tabii ki de beklemiyoruz. Kaşık var orada. Ha, hayır hayır o getirme. Dur. Ben tamam ya da getir getir getir. Ben de gerek yok ama neyse yine de karıştırılmış. Bu arada şu hamur oluyor galiba, evet. Hmm. Ee, alayım ben. Hayır. Bu arada güzel mi? Nefret ediyordum tadından. Ya hamur. Biraz daha geçiyoruz. İyice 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 iyice. Koyalım, koyalım. Hala koyuyoruz. Hala yapış. Dümdüz olmuyor ya.
İki saat sonra.
Yıllar sonra.
Herkes yaşlandı sonra.
Yeter artık bence. Ee, diğer yanını sen yap. Ben e, de fırını sıcaklaştırayım. Evet. Şimdi de fırını ısıtmaya geldik. Hmm, şu dereceyi buz, buz, buz eritmeye ikinciye koyuyoruz. kırk dakika olsun bu da. Ee, hmm, bu da hmm, bu da yüz seksen. yüz seksen. Ah, yüz, iki, iki yüz mü? Oldu galiba. Oldu. Evet. Fırın ısınıyor.
Evet, bakalım Mersana ne yapmış? Yorum yok. Biraz düzenli olsana. Ellerini yalayıp duruyor. Çabuk git ellerini yıka kız. Mersana gidip ellerini yıkıyor. Mersana gidiyor. Hadi.
Bir dakika şunları bitireyim.
Şu. Git ellerini yıka kız. Hadi, hadi. Hadi. Hadi koş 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 koş. Gidiyorsun. Mersana ellerini yıkayana kadar biz de şunları düzenliyoruz. Bakalım bakalım bakalım. Neyse. Biz hemen şunu bitirelim. Bitsin artık. Yeter artık. Sizler de yorulmuşsunuzdur. Bu arada kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız lütfen abone olsun. Ama videoyu burada bitirmiyorum. Çünkü daha yeni
Arkadaşlar ben geldim.
yine geldi. Ama diğerini ben yapacağım.
Çok Arkadaşlar abone olmayı, bu videomuza abone olmayı unutmayın. Like etmeyi de unutmayın. Bu arada arkadaşlar siz eğer bizi like etmezseniz, abone olmazsa biz diğer videoları da yapamaz, yapamayız ki.
O yüzden şimdi hemen hemen
Abone olun ve like olmayı da unutmayın. Tekrar söylüyorum. Oo arkadaşlar bir şey daha unuttum ya. Keşke ilk önceden söyleseydim ama iyi ki aklıma gelmiş yani. Arkadaşlar bu arada istediğiniz şeyleri yorum aşağı yorum aşağıdaki <laughs> yorumları yazın.
ben tercüme edeyim Mersa'nın dediğini. Ee, başka şeyler de istiyorsanız aşağıdaki yorumları
<laughs> Ben tercüme. Ay arkadaşlar bu arada bir şey istiyorsanız aşağıdaki yorumları yazın.
bir şey istiyorsanız alırız size. <laughs> Başka bir şeyler de yapmamızı istiyorsanız aşağıda yorumlarda yazın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça hayır. <laughs> Hala devam ediyoruz. Galiba bitti arkadaşlar. Biz bunu fırına koyup geliyoruz. Arkadaşlar size bir... Hayır, fırına gitmiyoruz. Size bir şey söyleyecektim. Aslında bir şey söylemeyecektim. Neyse ben kendime sonra konuşayım. <laughs> Ee, süslemeyi yapmayı unuttuk. Mersa'nın bir işi var. Ben rahat rahat süsleme yapabilirim. Ben birkaç bir tanesini yaptım deneme olsun diye. Biraz kuru yemiş yapacağım. Ee, normal yani. Bence sonrasında süsleme yapmamız lazım ama artık bilmiyorum. Şöyle koyayım. Şey, eğer sizin başka mesela ceviz gibi, ceviz, fıstık gibi şeyler varsa onları da süsleme yapabilirsiniz. Ama benim sadece kuru yemiş böyle şeylerden olduğu için onu yapıyorum. Sizinki bildiğim, biliyorum ki sizinki daha lezzetli olacak. Ben süsleme yapacağım şimdi yavaş yavaş hızlı hızlı.
Mersana e, olmayınca daha kötü ya da olunca daha kötü değil. Nasıl desem, kendi, kendim olduğumda daha güzel oluyor. Yani rahatım. Kimse bana karışmıyor böyle. Rahat rahat yavaş yavaş istediğimi yapabiliyorum. Aslında yani Mersana'yı fazla sevmiyorum videolarda.
Pardon? Benim arkamda ne konuşuyorsun pardon? Bütün her şeyi süsletmişsin. Bir tanesini ben yapayım değil mi? Şunu yapalım. Koyalım. Şöyle koyayım.
Sen bak öyle. Bakıyorum. Arkadaşlar şu, şu çocuğa bakar mısınız? <laughs> Tavşan gibi kesin. Biraz bulsam. Üf, ben iki dakikada hepsini süsledim. Bir taneyi birer birer yapıyorum.
Çünkü bunları böyle denir.
Yıllar sonra.
Çünkü sen iyice süsletmişsin ya canım. Onu yapıyorum.
üç bin otuz üç yılındayız.
Bazıları bana kaldı.
<laughs> Yaşlandım.
Arkadaşlar bitti.
Şimdi fırına koyuldu, koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi fırına koyuyoruz. Önce kapağı açıyoruz.
Birazcık dikkat.
Siz yaparken de bir aile ve anne ve babanızdan yardım isteyin.
Şu ses.
Ne yapıyoruz sanki yani?
Oy, göz.
Koyuyoruz Hadi gitsin gitsin hadi.
Şöyle ben de ittireyim birazcık.
Cupcake. Cupcake'lerimi. Şimdi de kırk dakikaya bekliyoruz. Arkadaşlar şu an çok güzel oldu. Biraz fazla kalmıştı.
Şu bir
Ben tabağın içine koyup fırına koydum. on dakika kaldı sadece. Ama yine de gerçekten çok güzel. Keşke hemen hazırlansa.
Aa, ben bunu ben ben şu siyahları içine girecek sanmışım. Yani üstündeler. İçine içine girecek sanmışlar.
Ama kuru yemişler de böyle fasulye gibi olmuş kocaman kocaman.
Bazıları kurumamış ama.
Gidiyoruz ve sonra geliyoruz.
on dakikaya geliyoruz.
Ve sizlere yeni hali gösteriyoruz. Biz geldik.
Geldik. Açalım. Şunun da işi bitti.
Evet, süresi doldu. Alıyoruz.
Şunu alayım. Oy.
Oo, ama biraz kuru yemişler yanmış gibi. Biz bunu soğutmaya koyup gelelim.
Ben şunu
Keklerimiz soğudu, hazır. Şimdi de yiyeceğiz.
ona her zaman gibi. Ben sana yardım edeyim şöyle.
Keklerimizi alalım.
Ben
Uh-oh.
Biraz şunu alayım.
Şöyle içine sokayım. Sonuçta başına kesmesin. Arkadaşlar yiyoruz.
Aa, dur dur.
Bakar mısınız? Böyle yumuşak. Hiç süt ya da yumurtaya gerek yok. Bunu hiçbir pastanede bulamazsınız. Gerçekten çok güzel. Hadi bakalım.
Çayları unuttuk.
Ama siz dökmeyin. Dikkatli olun dökerken.
Bunu gördüm. Şu, şu, şu. Alayım, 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 alayım. Aldım. İlk pastamdan başlayayım.
Gerçekten çok lezzetli arkadaşlar.
Hmm. Mis, mis.
Hmm. Ee, çok güzel. Hmm. Bunu hiçbir yerde bulamazsınız. Bir tek burada var. Hmm. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Çünkü bizim yememiz çok uzun sürecek. Kendimiz biliyoruz. Ee, o yüzden like atmayı unutmayın. Bakın gördüğünüz gibi biz ne kadar emek verdik.
Hoşça
Sizlere neler öğrettik. Bunun bir, be bir beğenisi bir de abonesi var. Gerçekten arkadaşlar. Ama şimdi videoyu burada bitiriyorum. Şimdi şu an like atsanız memnun olurum. Hoşçakalın.
kalın.